Heykeller meykeller. Sanat düşmanı. Çıkış yazmıyor hiçbir yerde. Ne oluyor ya? İçim sıkıştı. Bu kadar alçak. Irkçılık yapmayın diyor.
Ben kilo veremeyeceğim herhalde. Hamur bambaşka bir tutku benim için.
Şu anıta doğru gidiyoruz. Regensburg gezimizin duraklarından biri. Valhalla anıtı. Bu Alman kahramanlarının anıtıymış.
Hangi Alman kahramanlar olduğunu bilmiyoruz ama gidince göreceğiz.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Buranın manzarası güzel dediler. Sanırım kışın o kadar da güzel değil. Biraz sası el kalmış. Burası Tuna Nehri. Belki de o yüzden manzarası bu kadar güzel diyorlar. Bakalım gidince göreceğiz. Öyle her şeyi hemen kabul etmeyiz biz. Acaba orada otopark var mı yukarıda?
Göreceğiz şimdi. <laughs> Yoldayız abi.
Biz girdik bu yola ama insanlar hep aşağı park etmiş ve yürüyorlar çünkü. Baksana. Bunlar da yürümeyi pek sever. Seven bir millet. Otopark varmış. Oley. Haydi bakalım. Hava bahara doğru çok tatlı bir hava. Rüzgar yok, güneş var. Regensburg'a geldik. Önce Regensburg'un 10 kilometre dışında bir anıt varmış. Valhalla anıtı. Onu bir görelim dedik. Oradan Regensburg merkezine gideceğiz.
Valhalla kuzey kültüründe savaşçıların takıldığı, işte öldükten sonra gittikleri yer. Savaşçı cenneti diyebiliriz. Savaşçı ahireti <laughs> diyebiliriz kuzey kültüründe.
Ahiret. Savaşçı ahireti. Bu binada mı takılıyorlar?
Bunlar da bu anlamda mı yaptılar burayı, onu görmeye gidiyoruz. Sadece savaşçılar mı var? Yoksa bütün Alman kahramanları burada mı? Burası Alman kahramanları anıtı diye geçiyor ama hangi Alman kahramanlar?
Benim bildiğim bir Alman kahraman yok. Senin var mı?
Benim bildiğim var.
Kim?
Mario Götze.
O kim be?
Futbolcu. <laughs> 2014 Dünya Kupası finalinde Almanya'nın golünü atıp kupayı Almanya'ya getiren kardeşimiz.
<laughs> Sen ne boş adamsın.
Messi ile Arjantin'e atıyor golü ama.
Oo.
Kolay değil. Uzatmalarda atıyor.
Bu arada haklısın ya. Bence bu bir kahramanlıktır yani.
Aynı gün hiç unutmam, İstanbul'da Metallica konseri var. Konserdeyiz. Şeyi düşünüyorum böyle, lan maç ne oluyor acaba falan diye düşünüyorum. Eğlendik, güldük. <laughs> Metallica izledik. Konser bitti. Konser alanındaki dev ekranlara maçın uzatmalarını yansıttılar. <laughs> Bütün konser alanı hiçbir yere kıpırdamadık.
Gerçekten mi?
Maçı izledik.
Oha, bu inanılmaz bir hatıra ya.
Acayip keyifliydi.
Ben de diyecektim bu nasıl bir hafıza? Nasıl hatırlayabilirsin gününü mününü de. İnanılmaz bir şey olmuş yani.
<laughs>
Neyse, Alman kahraman Mario Götze. Artık ben de biliyorum.
Ya ben Alman kahraman çok sayarım. Basketbolcu, <laughs> futbolcu da ya bunun bir anlamı yok.
Bu kadar yeter bence.
O da bir savaş değil midir sonuçta? Modern gladyatör savaşları değil midir futbol, basketbol?
<laughs> Aslında evet. O bayağı etkileyici yalnız. Roma şey değil mi bu? Hiç de bilmiyorum. Roma mimarisi. Bu arada Regensburg Roman şehriymiş. Milattan sonra 2.
Ha.
yüzyılda kurulmuş.
Uzaktan Anıtkabir'e benziyor. İçinde gerçekten yatan birileri var mı, kahraman var mı bilmiyorum ama varsa da <laughs> hepsini toplasam bile Anıtkabir'de yatan kadar bir ağırlık teşkil etmez diye düşünüyorum.
Tabii ki etmez. Bunu sorgulamaya, bu tartışmaya açık bir konu değil.
Öyle bir ağırlık yoktur yani.
Şu köşede oturmak ne kadar hoş bir şey ya. Şöyle bir etrafında dolanalım.
İnanılmaz büyüleyiciymiş bu arada burası ya. Bir de beni inanılmaz sakinleştirdi burası.
Böyle
Önündeki merdivenlerden aşağı iniyoruz şu anda.
millet buraya pikniğe gelmiş.
Baksana oturmuşlar orada manzaraya karşı.
Evet.
Ozeli böyle.
Bunun içinde ne var bilmiyoruz ama değil mi?
Heykeller meykeller vardır. Heykeller meykeller. Sanat düşmanı.
Tanımadığımız insanların heykelleri.
Tanısak neyse. Koşa koşa gidiyor.
En azından deriz ki bak bu bunun heykeli. Açık kapıdan şöyle bir araya baktım. <laughs> Heykeller var.
Bence dışarıdan mimarisi inanılmaz güzel. Proseccos'unu alıp gelenler olmuş. Çok tatlı. Oturmuşlar orada keyif yapıyorlar.
İliğimizi kemiğimizi ısıtalım güneş vururken.
Kim birkaç aydır görmediğimiz o güneşi birazcık hissedelim. Evet.
Şimdi Regensburg merkeze gideceğiz. Regensburg merkez, patlıyor herkes.
Patlıyor herkes. Haydi gidelim.
Devam.
Otoparktan çıkmaya çalışıyoruz şu anda. Geldik Regensburg'a. Çıkış yazmıyor hiçbir yerde. Ne oluyor ya? İçim sıkıştı. Bu kadar alçak. <laughs> Önce buranın bir taş köprüsü varmış. Oraya gideceğiz. Sonra Almanya'nın en eski sosislicisine gideceğiz.
<laughs> Almanya'nın en eski mi, dünyanın en eski mi?
Köprünün dibindeymiş. <laughs> Ay bilmiyorum o kadar.
<laughs> Bakarız.
Biz köprüye gidiyoruz ama mesela ben video çekiyorum. Kim bakıyor köprünün yoluna?
Ben kafamda yaşıyorum köprünün yolunu.
Evet.
Böyle gidilir ya.
Al işte başladım. Google Maps uzmanı.
Düz git diyor sanki.
Allah Allah. Demek öyle. Sigarayı bıraktığımdan beri sigara kokusuna inanılmaz rahatsız oluyorum ya. Başkasının içtiğinden de. Ben ne rahatsızlık vermişim demek ki insanlara yani.
Bazen bana hala şöyle bir an oluyor böyle. Tık diye geliyor bir sigara.
Ne? Kaç sene oldu Yiğit senin? 3'ten fazla değil mi?
O zaman
Artık hiç bende hiç yok yani. Ama sen çok tiryakiydin ya.
ben çok içiyordum.
Yiğit günde 3 paket sigara içiyordu biliyor musunuz?
Protesto bir şey var.
Ha öyle mi? Çok fazla dönerci var.
Her yer kebap döner.
Hayret ya, hiç de dönerci olmaz Almanya'da.
İşte olmaz.
Ex-Fable dönermiş bu da. Anadolu döner vardı. Bir de Best Döner in Town vardı girdiğimiz.
İstanbul döner olur fix. Bosforus döner. Side döner oluyor garip bir şekilde her yerde.
Ha evet, Side döner. Side'ye turistik olarak gitmiş turistlerle evlenen Sidelilerin eşinin memleketine gelip dönerci açmasıdır.
İşte buradan
Burada bir toplanmışlar. Burada bu kilise de çok iyi. Irkçılık yapmayın diyor. AfD karşıtı eylem varmış. Yarın seçim günü burada.
yarın seçim. Seçim yasakları başlamamış mı?
Bir tane abla konuşuyor, olmaz diyor, faşizm maşizm diyor, AfD diyor. İşte bilmiyorlar, böyle ılık götlü propagandaların hiçbir işe yaramadığını henüz bilmiyorlar. Bir 20 sene sonra falan anlarlar. Yine bir yükseldim mi?
Daha önce yaptık olmadı. Niye bir daha yapalım ki diyor abla da.
Hiçbir şey söyle.
Olsaydı <laughs> o zaman olurdu diyor. Hem sosyal medya yok. Kimsenin hiçbir şeyden haberi yok.
Şimdi herkesin haberi olmasına rağmen bu yapılabildiği için dünya öyle garip bir yere gitti ki.
Toplama kamplarından falan böyle haber geliyor falan 40'larda.
İnanmıyor insanlar değil mi?
İnanmıyor insanlar ya böyle. Amerikan başkanına haber gidiyor, Churchill'e falan haber gidiyor. Yok canım yoktur öyle bir şey falan.
İşte orada bence yanlış bir tarih yazıcılığı var. Bence haberleri varmış ve tepki göstermemişler. Bugün nasıl insanların haberi varken Filistin'e Tepki gösteremedi, kimse hiçbir şey engelleyemedi. O zaman da onların bence işine yarıyordu. Seslerini çıkarmadılar. Ne zaman ki rahatsız etti durum, ne zaman ki onlara dokundu, o zaman ses çıkarmak zorunda kaldılar. Politik şey var ya, toplantı var ya, insanlar tavşan gibi etrafına bakıyor böyle, çok alışkın değiller. Böyle hayat durmuş.
Hayat durmuş ya. Küçücük şehir, böyle yürüyemiyorsun falan yani.
Evet.
Teyze böyle kilitlenmiş kalabalığa bakıyor. Kocası çağırıyor böyle. Uykudan uyanmış gibi böyle ha falan oluyor böyle. Ya oğlum bir şey yok yani. Bu nasıl bir habersizlik ya? Bu nasıl bir bilmemişlik?
Ortalığı korumak için tabii ki, rahatsız etmek için değil kimseyi. Gelen polise bak.
Polis de gerilmişti. Ya oğlum ne güzel oturuyorduk ya.
Rahat rahat oturuyorduk.
Ne AFD var.
<laughs> Böyle şeyler eskiden bende 15 sene önce falan gerginlik yaratırdı. Ben de buradaki insanlar gibi olurdum yani. Şimdi böyle
Sen buradaki insanlar gibi ama sen 15 sene önce, 10 sene önce falan kafanda B, C, D planı oluyordun.
tabii.
Olası bir patlama, olası bir silah sesi.
Hangi sokaktan kaçarız?
Ne olur, nereden kaçarım?
Başımıza bir şey gelir mi? Kalabalıkta durmalı mıyız?
Kalabalıktan, polis arabasına yaklaşmasam daha mı iyi falan. Bunları düşünüyorsun sen yani.
Veya polise yakın mı dursam?
Evet.
Turistik olarak Almanya'ya gelirseniz benim başım bağlı ama yani polislerin bol bol olduğu yerlere gidebilirsiniz bence.
Ha, polisler iyi mi?
Polisler hem kadınlar hem erkekler yani. Tövbe estağfurullah, sanki polis diye seçmemişler de güzellik yarışmasıyla almışlar sanki. Şuradaymış bakın sosislici. Önce köprüye gidiyoruz hemen yanında. Sonra da sosislimizi yiyelim. Nam nam.
Karşıya geçeriz helaline.
Tabii tabii. Evet.
Şimdi güneşi de yeriz şimdi, oh mis gibi.
Mis gibi. Köprünün girişindeyiz. Burası böyle tatlı bir kebapçı kokuyor.
Burası UNESCO Dünya Mirası Koruma Listesi'nde olan bir şehir. En verimli saklanmış ortaçağ şehirlerinden biri olarak adlandırılıyor.
Benden habersiz yine hazırlanmış. Bu arada bu köprüyü Adana Taş Köprü'ye çok benzetenler oluyormuş. Taş Köprü'yü gördüm ama hiç hatırlamıyorum. Üsküp'teki köprüyü de hatırlattı biraz.
Köprüdür ya günün sonunda.
Köprüdür ya, aman taş köprüdür.
Birbirine benziyor. Üsküp'teki sanki daha az böyle boşlukluydu. Bir de daha az suyu vardı.
Şöyle.
Bu yine gümbür gümbür akıyor.
Tunamız geniş. Aa, evin altından su geçiyor. Mesela bu ev nasıl sağlam olabilir? Nasıl aşınmaz mesela? Aa, böyle nehirin bir kolu otelin altından geçip gidiyor. Hadi devam edelim.
Hep böyle küçük küçük renkli renkli evler.
Evet. Abla şarkı söylüyor.
Şarkı söyleyen abla. Nehrin karşısı da nehrin karşısı gibi. <laughs> Ponçik renkli evler var.
<laughs> Ben ünlü sosisliciyi şu pembe küçük ev zannetmiştim. Orası çünkü geçen geldiğimizde doluydu.
Ünlü sosisçinin rakibi ikinci en ünlü sosisçidir belki.
<laughs> Olabilir.
Geride.
Ay şu an sıcakladım biliyor musun?
Çok hoş bir şey.
Merhaba. Saçlarım mı basılmış?
Merhaba canım.
Ay güneşe bak.
Her şey yolunda. Çiçek gibisin.
Gözle ya.
<laughs>
Ha, burası dondurmacıymış bu pembe evler.
Evet.
Dondurmacı burası köprünün diğer ucunda. Şu evler çok tatlı ya, rengarenk.
Evet. Daha cool mekanlar bu taraftaydı, öyle hatırlıyorum.
Bak ne güzel insanlar oturmuş, güneşleniyor. Bu tarafta yani kafeler çok tatlı, şirin evler var köprünün diğer tarafında.
Evet.
Güzel tatlı bir yürüyüş olur burada. Ama biz önce tekrar geri dönüp şehrin merkezine, Old Town'a, oralara uğrayacağız.
Küçük bir yer zaten.
Minnoş ya, 10 dakikada 15 dakikada karşıya geçtik baksana.
Ortalama bir küçük Alman şehri bu.
Burada üniversite var bu arada, bayağı büyük. Bayağı öğrenci vardı diye biliyorum burada. Heyecanlı mısın yemek yiyeceğin için?
Evet. Acıktık biraz.
Bir de diyet yapıyoruz ya, böyle kaçamak zamanlarında insan heyecanlanıyor.
Heyecanlanıyor.
Her orta Avrupa şehri gibi değil mi?
Evet.
Bir katedral, bir Old Town, bir tane belediye binası eski.
Old Town.
Rathaus diyorlar Almanlar. Ortasından büyük ihtimalle Tuna geçiyor. Küçük renkli evler. Buraya geldiğimi hatırlamıyordum ama gelince her şeyi hatırladım.
Yakın yer burası ya. Bizim evden arabayla 1 saat 15 dakika sürdü.
Ha evet. Ya böyle kışın insanı boğmuyor mu ya güneşsizlik? Bak böyle nasıl hafifledik. Dert aynı dert. Dünya aynı dünya.
Hayat aynı hayat.
Ama böyle güneşi gördü mü insan? Yok ya, biz kuzey ülkelerinde yapamayız.
Her yerde yaparsın.
Bazen arada düşünüyoruz kuzey ülkelerinde hayat daha mı değişik, orayı da bir denesek mi diye.
Her yerde yapılır ya, ne olacak? Biz olduktan sonra ama.
Ama baksana bir güneş neleri değiştirdi. Bu çok az oluyor orada.
Orada da güneş bir şeyleri değiştirir ya. Daha az olunca daha çok sahip çıkarsın belki.
Herkesin elindeki yemeğe bakıyorum ya, acıktım. Ne yiyorlar ki? Ne ısırıyorlar?
Sosis zamanı.
Bu arada yani çok eski olduğu çok iyi olduğu anlamına gelmiyor.
Yani çok eskiden beri durabiliyorsa iyi olması lazım herhalde.
Öyle. Bir noktadan sonra turistikleşir ya. Neyse ya, bir sosis ne kadar kötü olabilir zaten.
Olabilir. Ne kadar iyi de olabilir ona bakarsın.
Ne kadar iyi ve ne kadar kötü olabilir aynen. Evet, geldik. Böyle minicik bir yer. Önünde de şöyle bir sıra var. Hem oturmalı yeri var hem de şey var. Böyle alıp gitmeli. Biz onun sırasına girmişiz.
Ekmek arası alalım da yiyelim.
Evet, ekmek arası alacağız. Birazcık sıra var ama akıyor yani, gözünüz korkmasın gelirseniz. Burada diyor take away alıp diyor sonra masalara oturmayın, %7 koyarız üstüne diyorlar ona göre. <laughs>
<laughs> Ekmekler alındı. Hadi yiyelim.
Ay çok açım.
Köfte gibi. Sosis biraz ekmeğin içinde kaybolmuş. İki sosis olmalıymış.
Sus.
Eski esnaf ya. Yakalamayı biliyor. Pestosu güzel, ekmeği taze.
Lezzetli.
Tamam zaten ya, daha ne olacak?
Zaten bu kadar insanın...
Bir sandviçin ekmeği güzelse tamam ya. 24 tane falan yenir.
Hayatım bu ekmekten 24 tane yenir mi?
Sonrasında ne olur bilmiyorum ama ya 24 tane yenir ya da bu uğurda ölünür. Ben kilo veremeyeceğim herhalde ya. Hamur bambaşka bir tutku benim için. Yapamayacağım.
Arada yiyeceksin yani. Yedik sosislileri. Şimdi Old Town'a gidiyoruz, merkeze. 5 dakika bile değil, bir sokak aşacağız büyük ihtimalle ve orada olacağız. 500 metre gibi bir mesafesi var nehre.
Az önce gittiğimiz sosisçi 500 yıldan fazla süredir sosis yapıyormuş.
500 yıl mı?
<laughs> 500 yıl.
Bak ne bir şube açmış ne bir şey yapmış.
Tabii canım, bana yetiyor demiş.
70 de belli ki.
70 de yani, evet, 500 sene.
500 sene.
İlk o dükkanı açtığında mesela <laughs> 500 sene açık kalır burası diye açmaz.
Güneş burada beğendim. Evet değil mi? Bir sosislici açayım diye açarsın yani.
Sosisçi yani açtığın zaman da 1500'ler günün sonunda. Goliath House burası.
Anlatsana bunu. Neymiş bu Yiğit?
Davut'la Goliath arasındaki kavgayı simgeliyormuş.
Goliath kim?
Goliath dev, Davut da Davut peygamber.
Sağdaki dev oluyor herhalde. Bence Davut ayağa kalksa dev kadar boyu var. Davut Golyat hikayesi nedir?
Eski Ahit'ten kalma bir hikaye yani. Golyat Filistin'i temsil ediyormuş. Dev. İsrailoğullarına sürekli şey yapıyormuş anlatıya göre.
Hahu mu yapıyormuş?
Eziyet ediyormuş.
Anlamıyorum, eski ahitten beri devam eden bir kavga mıymış bunların kavgası yani?
E tabi eski Ahit'ten beri devam eden İsrail-Filistin kavgasının İsrail ayağında Davut varmış. Golyat da Filistin tarafındaymış. İsrailoğullarını darlıyormuş böyle. Demişler ki o hadi Davut seninle kavga etmek istiyor.
Ya boş ver, boş ver, gel. Çikolatacı var burada bak. Aa, bu kağıt paralar da mı yenebiliyor?
Kutudur herhalde.
Kutu mu onlar, emin misin?
Ha.
Evet kutuymuş canım, ne olacak ya? <laughs> Allah Allah.
Ama illa yiyeceğim diyorsan kağıttır, selülozdur günün sonunda bir şey olmaz ya.
<laughs> Ben küçükken deniyordum.
E hepimiz yeniyoruz canım.
Şey diyorlardı ya işte, selülozu sindiremeyiz ama büyükbaş hayvanlar sindirebilir gibi bir şey vardı, hatırlıyor musun?
Keşif. Hiç hatırlamıyorum.
Ben de böyle kağıdın böyle köşesinden yiyip bana bir şey olmuyor falan diyordum böyle. Şuradan güneş vuruyor ve orada böyle bir çatıdan uzanan bir gölge var.
Evet.
Çok güzel. Bak burada da gökkuşağı var. <laughs>
Rathausplatz gidiyoruz. Karşımız Rathausplatz. Buralar komple Rathaus diyor. Rathaus Meydanı diyor buraya.
Bu arada bizim çikolata aldığımız yer burasıydı. Tam Rathaus'un karşısında.
O da 1686'dan beri dükkanlığına devam ediyormuş. Burada demek ki bir kere esnaf oldun mu tamamsın ya. Rathaus Meydanı burası. Eskişehir cool bir yer ya. Baksana mis gibi.
Evet, chill. Şu dükkan mineral ve fosil ne demek ya? Ne çakı satıyor sence?
İşte fosil satıyor. Ha.
Gerçekten mi?
Tuz, taş, maş böyle şeyler oluyor ya tuhaf tuhaf.
Allah Allah. Burada neden fosil satıyorlar ki? Bu dükkan 500 yıldır açıkmış.
<laughs> Allah aşkına.
Evet, fosilleri bunlar kendileri şey yapmışlar. El cezleriyle toplamışlar. Tatlı tatlı butikler var lokal ama saçma pahalı yani.
İşte unique item satın almanın bedeli. Bu da oyuncakçı. Bir oyuncakçılık var burada.
Bu sokak Oyuncakçılar Sokağı'ymış.
Evet.
500 yıldır açıkmış bu sokak.
<laughs> Yeter artık.
<laughs> Çeşmelerden su akmıyor bak.
Tasarrufa gitmiş.
Tasarrufa gitmişler. Yoksa bu şerefsiz heykel düşmanımız heykel mi bu bizim?
Yine Bahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlı'ya karşı zaferler elde etmiş Avusturyalı Don Juan. Bizi yendiği için kendisini kınıyoruz. Siz bizim kolumuzu <laughs> kestiniz ama biz sizin sakalınızı aldık. Tam tersi.
Tam tersi.
<laughs> Ama bambaşka bir savaştı zaten.
O tam tersi. Bu savaş değil ayrıca, evet.
Siz bizim kolumuzu kestiniz diye bir açıklama zaten herhalde kimse yapmaz ya.
Bak burada da kebapçı var. Bu da kebapçı. Şurada bir sokak gördüm. Oraya bakabilir miyiz?
Çekiştiremezsin mi?
Çekiştirdim bile. Daracık daracık sokaklar var her yerde.
Misketlerimiz yuvarlandı.
Keşke misketimiz olsa. Misket koleksiyonu yapmaya karar versek. Misket alabileceğimiz bir yer var mı artık? Misket üretilen bir şey mi?
İnternetten alırsın ya.
Öyle değil, dükkan olacak.
Dük.
Oyuncakçı da vardır herhalde. Misket koleksiyonu yapmak istiyorum.
Artık çok geç.
Bir yerde bir kahve, bir tatlı istiyorum ya.
Porta Priata'dan sonra.
Şurayı gözüme kestirdim ben ya.
Ha.
Ben burada bir ponçik kahve diyorum yani, evet.
Olur mu diyorsun burası? Porta Praetoria diyor işte bak. 179 yılında yapılmış bu. 2. yüzyıldan beri bizimleymiş.
Bu kapı.
Kuzey girişiymiş bu Roma hakimiyeti olduğu dönemlerdeki.
Bu kapıdan girmedin diyelim ki. Yanları boşluk ya. Yani bu sonsuza kadar bir duvar olduğunu <laughs> düşünmüyorum ben burada. Boşluktan girsen ne olur?
Niye böyle surla çevrilidir ya herhalde şehir.
Bu mu? Bu kadar mı?
Bu hayat ne olacak? Kapı işte. Bak sur böyleymiş işte. Surun bu tarafındayız. Kuzey kapısındayız. Gösterdiğim şeyi çekmezse hiç anlamıyorum.
<laughs> Onu da çektim de özellikle senin bu bilirkişi tavrın beni çok etkiliyor biliyor musun kocacığım?
Allah aşkına. <laughs> Şapşalsın biraz.
<laughs> Bak nasıl mutlu oldu, bak nasıl keyiflendi. Sizin için ha bunlar. Normalde böyle değil.
Haidplatz'a mı gidiyorum şimdi? Yürüyerek 7 dakika diyor. Geldiğimiz taraftayım.
Bu nasıl bir plansızlık ya? Bir ileri bir geri götürüyor bizi. Orası arkada kalmıştı, burası önde kalmıştı. Şu kapıya geleceğiz diye Allah'ım yarabbim. Neyse ki şehir küçük.
Burada emin olsa mesela eziyet. O 500 yıllık ev. Derdi tasası bitmez.
Ha hiçbir şey. Bu tarihi koruması vardır onun.
Öf.
İçini yaptıramazsın.
O sosisçi bile ama bin tane dert çekiyordur yazık.
<laughs> Yazık be.
Sosisçinin olmayan derdiyle dertlendik böyle şu anda. Biz de böyle insanlar.
Biz de böyle insanlarız aynen. Aşkım şurada ponçikle kahvemizi içip ondan sonra devam edelim mi?
Olur.
Şimdi küçük bir ara verdik.
Kahve molası.
Kahve içtik, ponçik yedik. Haidplatz. Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz, kalk.
Size mesela şey yapabiliriz. Bir işte atıyorum çikolatacıya girip uf burası inanılmaz değişik bir yer. Şu çikolatalara bak. Ben hayatımda böyle bir şey yemedim. İşte burası zaten işte çok ünlüymüş falan. İşte böyle şeyler yapabiliriz. Ama yapmıyoruz. Neden?
Çünkü öyle bir şey yaşamadık.
Öyle bir şey yok yani.
Yaşasak.
Abartılıyor. Bence vloglarda abartılıyor yani. Bir çikolatacılığa girip bu kadar dünyanın en özel tecrübesi yaşanmış gibi davranılması ayıptır ya bence. Biraz abartılıyor diye düşünüyorum.
Yani yaşasak yapardık. Şöyle derdik ki oha çok iyiymiş.
Biz de
Çok iyi olsa çok iyi deriz yani. Çok iyi olmadığı için çok iyi diyemiyoruz.
buranın bence güzel tarafı sokakları çok tatlı. Evleri çok şirin. Minik kafeleri falan var. Ha burası mı meydan?
Burasıymış evet.
Var mı anlatacak bir şeyin burayla ilgili?
Hiçbir şeyim yok.
Hayret.
Şu büyücüyü merak ettim. Büyücü mü o artık neci?
Bence o heykeli korumaya almışlar.
Elinde niye çubuk var?
Onu koruyamamışlar.
Kılıç mıymış o? Kılıç bence o.
Neden büyücü dedin sen peki?
İşte uzaktan böyle hani Expelliarmus, Magic Wand.
Öyle bir yer mi varmış? Ha. Magic tam Türkçesi ne?
Büyü sopası. <laughs>
Büyücü sopası. Meydanımız da bu ya. Bu kadar.
Ponçik Regensburg'un Ponçik Meydanı.
Tekrar köprüye geldik.
Az önce çok güzel bir duvar yazısı okudum. Mahallesi tarafından kabul edilmeyen bir çocuk içini ısıtmak için o mahalleyi yakar. Duduf duf duduf. İşte Almanya'da kısa size.
Regensburg kıssası.
Güneş ardından batarken tepelerin.
Geldi veda zamanı. Musluların.
Güneşi ısıtmayı da durdurdu artık zaten batıyorum diye.
Evet, gezimizin sonuna geldik.
Artık gidiyoruz.
Evet.
Regensburg bu kadar. Ponçik küçük bir Alman şehriydi Regensburg. Elimizden geldiğince size tanıtmaya çalıştık.
Gelirseniz bir gününüzü ayırmanız yeterli. Kalmanıza gerek yok.
Bence.
Güzel, tatlı bir gündü. Bizimle gezdiğiniz için teşekkür ederiz size.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bahara doğru, yaza doğru gidiyoruz. İnşallah böyle videolar daha çok çekeceğiz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.